Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine üzücü bir konuyla birlikteyiz. Sanki basın toplantısı yapıyormuşum gibi hissettim kendimi. Bu aksilikler, tövbe yarabbim, Allah'ım sen affet, beterinden koru diyeceğim. Peşimizi biraz bırakmıyor gibi. Kanalım çalındı. Şimdi de kanal gitti. Neyse Allah'ım sen sabır ver ya. Neyse üzülmüyorum. Zaten Yağmur'un kanalında da çekmiştik bununla ilgili video. Çünkü sizlerin desteğine ihtiyacım var benim. Sizlerin desteğine, o sevginize tekrar ihtiyacımız var. Çünkü yeni bir kanal açtık. Yağmur ve Filiz diye açtık kanalı hemen. O kanalı alma şansımız yok. Çünkü uğraştırıyor bayağı. Hem maddi olarak hem de başka türlü uğraştıracak bizi. O yüzden biz de olsun dedik. Sıfırdan başlayalım. Tam da böyle videolar çekmek için planlar yapıyordum. Şunu çekerim, bunu çekerim diye. Ama olsun, ben eminim sizler bana tekrar aynı desteği vereceksiniz. Bu sefer Yağmur Filiz diye açıyoruz kanalı. Hem bu bize bir iyi, güzel enerji verecek gibi hissediyoruz. Birbirimize daha çok hem de yakınlaşmış oluruz. Hem Yağmur daha çok benim videolarımla. Çünkü artık son zamanda tamamen bırakmıştı benim kanalıma video çekmeyi falan. Kendim uğraşıyordum biliyorsunuz. O yüzden biraz daha böyle profesyonel bir şey, bir kanal gibi olsun. Biraz daha böyle shortslar gelsin. Ondan sonra hani şaka çektiği önceki şakalarla ilgili shortslar gelebilir. Ondan sonra eğlence videoları daha çok buraya gelebilir. İşte uğraşacağız. Uğraşacağız. Sizlerden destek bekliyorum. Lütfen bu yeni kanalımıza abone olalım. Ondan sonra like atalım videolarımıza, yorumlar bırakalım. Biliyorsunuz bunlarla destek olunuyor zaten. Abone olmak da parayla değil. Ama sizlerin sevgisi bence beni tekrar <laughs> tekrar yukarılara taşımaya yardımcı olacak, eminim buna. Not aldım ki eksik bir şey söylemeyeyim diye ya. Bir de o işte kanalı açtıktan sonra bildirimleri açıyorsunuz.
Kanala abone oluyorsunuz. Zaten siz bunları biliyorsunuz. Ben eminim. Yağmur'a da bana da desteklerinizin devamını bekliyoruz. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Sizlerle birlikte zaten bu yolda ancak yürüyebiliyoruz. Yoksa başka türlü desteğiniz olmazsa ilerlememiz de olmaz. Yani çok o kadar üzüldüm ki, o kadar üzüldüm. Hani o kadar emek veriyorsun, yapıyorsun bir şeyler. Çok büyük ihtimalle tabii ki eminim ki Yağmur'un videosundan geldiniz. Orada duyurduk çünkü. Aşağıda Yağmur'un videosunun linki de olacak. Oradan da izleyerek tekrar bu çalınmayla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Sizler olmazsanız biz zaten olmayız. Bunu biliyorsunuz. Bütün YouTuber'lar için aynı şey geçerli.
Ben geldim.
Gel yavrum ya.
Arkadaşlar benim kanalımda da zaten video çektik hemen bir öncesinde, yani bir yarım saat öncesinde falan.
Çünkü bunu duyurmamızın tek yolu Yağmur'un kanalı.
Evet, ana olarak o kanal için yapacağımız bir şey kan, bu arada ben yoruldum biraz öyle durarak.
Gel.
Tutturuncu giyindim bir çekim için. Benim hani o kanal için yapacağımız bir şey olmadı. Şöyle çok emek verdik ama ben bu kanalın gerçekten daha iyi bir enerjisi, daha iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü ikimizin kanalı olduğu için mesela anne video çekemediği zaman ben bile buraya video yükleyebilirim.
Evet ben de onu söyledim. Sizler zaten ikimizi görmek istiyorsunuz.
Evet, şöyle söyleyeyim. O kanal, bu kanalda hani benim de mesela kendi kanalımda görmediğiniz videolar arada böyle shortslar, daha doğrusu kısa videolar diyeyim. Onun böyle eğlenceli bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani mutlaka abone olmanız bu kanala çok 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 önemli arkadaşlar. Bu videoyu beğenerek daha da bize destek oluyorsunuz. Daha da öne çıkmasını sağlayabiliriz bu videonun. Yani ben bu videonun gerçekten çok izlenmesini de istiyorum. Çünkü kanal için istiyorum. Toparlanması için. Kanalın ilk videosu bu yani.
Evet. Hı hı.
Hani zor bir durum.
Ya inanmıyorum o kadar video.
Şöyle bir de bende o videolar yok. Bulabilirsem birkaç tanesini belki yeniden yüklerim. Hani izlemek isterseniz mesela tatil vlogumuz vardı bizim. Onu izleyenler unutmuştur.
Benim yaptığım şakalar vardı.
İzlemeyenler de vardır.
Kolum kırıldı şakası.
Belki atarız.
Ondan sonra
Arkadaşlar unutmuşsunuzdur bence o videoları ya da izlememişsinizdir. Belki bulursam atarım bir iki tanesini.
tamam.
Bir iki tanesi atabilirim hani görmediyseniz falan filan.
Hatıra olarak hem de kalsın orada ya.
Bu arada benim sesim değişik geliyor olabilir çünkü gribim. Ama şöyle halsizlik yok. Öksürük ve burun akıntısı var. Bir
Ama hiç söz dinlemiyor.
de şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim bu kanal çalındı. Hani biz onun bir hafta sonrasında bu videoyu çekiyoruz aslında. Çekelim çekelim bir önce dedik. Ama ben önce kanalı açtım, ayarladım, ayarlarını yaptım falan filan.
Yani biraz yorucu durum ama Allah'tan barıştık ve barışmamız zamanında.
Ya gerçekten bir şey söyleyeceğim ya. Yani herkes de böyle bir dönem yaşandı mı? Bir böyle bir zor bir dönem geçiyor yani. Hiç kolay değil ya.
Şöyle söyleyeyim. Benim de kanalım çalınmıştı biliyorsunuz bir ara.
Yani bunu sadece bir saniye bize ne diyorlar yorumlarda biliyor musun? Sen annenin sözünü çok kesiyorsun, annen senin sözünü kesiyor.
Çünkü ikimiz de çok konuşan tipleriz. Büyük ihtimalle bu yüzden oluyor yani.
Ben konuşan mıyım? Sana mümkün mü yetişebilmem?
Örneğin diyorum.
Heh, bak işte.
Ne? <laughs> Neyse.
Neyse. <laughs> Altı yorumlar yazar mısınız? Herkes gerçekten bir zor dönemden geçiyor muyuz? Geçiyoruz değil mi? Şey diyorlar ya, yeni dünya düzenine alışmamız gerekiyor. Yeni dünya düzeni. Pahalılığı bize zorlukları.
Neyse, bunun konusu o değil. Sus. Arkadaşlar siz de mutlaka ruh durumunuzu yazarsınız aşağı. Mutlu musunuz, mutsuz musunuz, nasıl hissediyorsunuz? Ve benim de kanalım çalınmıştı biliyorsunuz ki. Hani bunu bir daha yaşamak biraz şey oldum yani ama
Ay Allah korusun seninki bir daha, evet. Çünkü seninki.
inanıyorum yani bu umarım çok emeklerle olacak bir şey bu tabii ki. Ama bunu da aynı şekilde yapacağız ve sizin de emekleriniz olacak. Şöyle sadece abone olacaksınız arkadaşlar. Bir saniye onu tıklıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, yorumunuzu bırakıyorsunuz. Bir kişi 10 yorum, 20, 30 yorum da yapsın lütfen. Ben de ayrıca yorumlara bakacağım. Bende de kanal gözüküyor zaten.
Yorumlarınızı okuyacağım, hemen kalpleyeceğim.
Evet, annem de özellikle bunu yapacak. Ya ikimizin kanalı aslında. Hani öyle düşünebiliriz artık. Dediğimiz gibi zor bir süreç oldu. Belki hani bir hafta sonrasında çekiyoruz bu videoyu. O gün çekseydik daha da kötü kötü olabilirdik. Allah.
Yok evet ya, ama yeter dedik artık, çok şey yani.
Ben zaten yetoydum artık. Gerçekten yetoydum. Hani <laughs> hayat beni yordu falanım.
Evet.
Bu arada saçlarımı da göstermek istiyorum.
Evet.
Neyse.
Güzel oldu, ışıltılı oldu.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi buna haberini vermek istedik. Çünkü soranlar oluyordu bu arada, yorum yapanlar oluyordu. Arada benim videolarıma da son şeylerde bazıları fark edip bunu yapmış yani.
Oluyor muydu? Ha, ben hiç bakmadım. Bana hiç değmeden falan da bir şey gelmedi.
Belki senin Instagram'ını çok biliyorlar.
Niye izlemiyor musunuz beni?
Ha bu arada annemin de Instagram'ını arkadaşlar buraya yazıyorum.
Ağlayacağım.
Onu da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Hani ona da yazabilirsiniz yani.
Lütfen arkadaşlar, yavrularım, güzellerim, bir tanelerim.
Hepinize
Desteklerinizi bekliyoruz ve biliyoruz ki siz her zaman bize destek veriyorsunuz.
evet, ben o kadar inanıyorum ki
Çünkü çok dışarıda karşılaşıyoruz.
evet, inanıyorum ki çok abone olacaklar ve bu video izlenecek. Ben istiyorum yani.
Evet. İnşallah.
Arkadaşlar hepinizi öpüyoruz o zaman.
Trendlere sokalım.
Çok seviyoruz.
<laughs>
Çok seviyorum. Ben biraz gripim.
Yalnız Yağmur'un videolarını da izleyin lütfen.
Tabii ki.
Evet, lütfen Yağmur kanalına da destek oluyoruz. Videolarımızı izliyoruz. Like atıyoruz, abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz.
O zaman yeni kanalımızın kulağım patladı. Yeni kanalımızın ilk videosu hayırlı olsun. Öpüyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Sizin tek bir isteğimiz var, dediğimiz gibi destek.
Biz kalp yapıyorduk şöyle.
Bye bye. Evet.